Arkadaşlar günaydın. Yeni vloga merhaba. Evde açamadım. Çünkü o kadar zor uyandım ki bu sabah. Uyanamadım yani. 10 dakikada falan hazırlandım. İstediğim kombin yapamadım. Dün yaptığım alışverişler, kargom gelmiş. Onlardan giyinecektim. İşe gideceğim. Saat 9'da başlıyor. Saat 7. Ben Yeni Bosna metrodayım. Anca. Öyle yani. Şu an yüksek insanlar bana bakıyor. Ben bunu yeneceğim. Bu tedirginliği böyle daha dik tutmaya çalışacağım. Çünkü dün çektiğim vlogda full gıdım çıkmış her yerde. Neyse, bugün de hüzünlü bir gün. 7 ay önce tanıştığım bir kız vardı iş sayesinde. Ceren. O bugün işten ayrılıyor. Onun yemeği falan var, ona gideceğiz. Öyle. Bir sonraki durakta görüşürüz. Okulda utanmadan çekebiliyorum çünkü okulum benim, canım okulum benim, safe place'im. Şimdi yürüyoruz. Ben çevreyi gösteririm arada. Okulumu çok seviyorum. Bazen benim sinirim bozsa da canım okulum ama ya. Ay bu arada metroda çok sinirlendiğim bir şey oldu. Zaten bakın arkadaşlar, metro beklerken özellikle M2 Yenikapı durağında bir nizami bir şey vardır, sıra. Bekliyoruz ya, ben enayi miyim orada bekliyorum oturmak için. Bir sonrakine bir ya da 5 dakikada bir geliyor ya sabah. Millet aradan kaynamaya çalışıyor veya çok yavaş biniyor, binemiyorsun falan. Biniyor ya da yer seçmeye çalışıyor, duruyor ortada böyle. Mal gibi kalıyorsun, oturamıyorsun da falan. Sonra tartışmalar falan. Hadi onu geçtim. Ya kurbanınız olayım şu toplu taşımada. Ya ne bileyim kalabalık yerlerde falan. Hani bağıra çağıra. Lütfen telefonla konuşmayın. Lütfen. Ya inanılmaz sinirleniyorum. Beni bu hayatta daha sinirlendiren, daha fazla sinirlendiren o kadar az şey var ki. M2'ye bir alkolikler mi biniyor <laughs> anlamıyorum. Sabah sabah bir alkol kokusu aldım falan böyle. Ya da ben bayağıdır tüketmediğim için de olabilir. Bu videoyu abim izlese gurur duyardı. Ama umarım izlemez. <laughs> Yani bu vloglarımı izlememesi için elimden gelen her şeyi yapacağım. Şimdi kahve almaya geldim. Okulda sevdiğim iki kahveciden birisi. Bizim iş yerim burada. Diğeri de Mette Mok. İşe geldiğim günlerde en sevdiğim şey sabahları şu kahveden içmek. Ice White Mocha efsane yapıyorlar. Şu an kuş sesleri falan.
Ben böyle çok sakin. Bugün çalışacağız. Bugün öğrenci kimliğimizle değil de iş kadın kimliğimizle bu vlogdayız. Çalışan kadına bravo. Ben küçükken kıvırcıkmışım. Evet, biraz daha yakın. Ne denir ona, ne deniyorsa işte yakın çekimi aldım ha. Şimdi benim. Ha, bu arada hazır müsaitken işimden bahsedeyim. Ben part time olarak çalışıyorum. İTÜ Mezunları Derneği'nde. Bizim okul Arı Teknokent diye bir bölge var. 8 tane binadan oluşuyor. Binaların adı Arı 1, Arı 2, Arı 3. Binalarda şirketler bulunuyor. Ben de part time olarak dijital pazarlama sorumlusuyum. İTÜ Mezunları Derneği'nde ajansla dernek arasındaki bağlantıyı sağlıyorum. Fikir üretiyorum. İşleri takip ediyorum. Sosyal medya hesaplarını yönetiyorum. Bu şekilde. Kalpli küpelerime bakın. Bekleyen Z. Bugünkü kombine'ımızda bu var. Böyle bu şekilde. Bugün Ceren benim iş sayesinde tanıştım. Çok sevdiğim, çok tatlı bulduğum balım. Canım arkadaşım işten ayrılıyor. Bugün veda yemeği yapacağız ona. Öğle yemeğini burada yiyeceğiz hep birlikte. Az önce senden bahsediyordum bu arada.
Ya seni yerim ya.
Bakın Ceren. Of. Veda yemeği yapıyoruz bugün. Şimdi yemek yedik. Bayağı iyiydi. Özüm buranın yemekleri çok lezzetli her zaman. <laughs> Parası da zaten tuzlu. Ama yemekleri tuzsuz aynen. Öyle yani. Manzaraya bakın hemen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burası çok iyi.
Bana kalsa ben İrem'le tutacağım da. <laughs>
19 Ekim'den beri
Ne?
arkadaşız ve yakın arkadaşız. Yani nasıl oldu biz de anlamadık ama.
İlk günden itibaren.
Evet, gerçekten.
<laughs> İlk günden itibaren dedikodu. <laughs> Yemin ediyorum. Her konuda.
Gerçekten. Hani affetmiyoruz.
Her konu. <laughs>
Asla ve kata. Benim ikinci günden vlog çekmeye pes ediş şaka mı? Şaka değil aslında. Şöyle pes etmedim. Sadece çok yorgunum ve çok uykusuzum bugün. O yüzden şeyden sonra işte yemekten sonra falan çekmedim. Eve geldim. Birazdan da uyurum. Yüksek ihtimalle. Çünkü yarın sunumum var. Sonra işe gideceğim. Sonra toplantım var. Ama şöyle bir şey karar verdim. Yarınki vlogla birleştireceğim. Çünkü yarın dünyanın en iyi ekibi olan Arı 24 ekibiyle toplantımız var arkadaşlar. O yüzden yarın yani vlogun bir kısmı, büyük bir kısmı çok renkli ve çok eğlenceli olacak. İzlemede kalın. Pardon. Beklemede kalın.